Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, yeni etkinlikler gelmiş, hemen topladım. Bakalım görev falan varsa. Bir kutu var önde. İyileş görevi var arkadaşlar, hemen iyileşiriz. Hemen ilk maça geçelim. Arkadaşlar, şimdi maça geçtik. Şimdi bir tane sekiz bit vardı. Oha, sekiz bit nereye gitti oraya? Bir baktım sekiz bit yok. Uçmuş. Ne kadar hızlı lan. Oo. Oha lan, çok çabuk gidiyor lan sekiz bit. sekiz bit mi alıyorsunuz ya? Oh, topla topla arkadaşlar, topluyorum. Arkadaşlar hemen şimdi gaza gidiyoruz. Gel. Oha. Arkadaşlar çok güçlü oldum. Şu da ilk canımı azaltayım da olayım. Oha. Arkadaşlar bari de öldüm. Üf ya, neyse. Hmm, ne var? Neyse arkadaşlar, hemen iyileşelim. Büyük kutumuzu yapıştıralım. Belki karakter çıkar. Arkadaşlar öyle güzel bir totem yapacağım ki Leon çıkacak. Bakın vallahi deneyeceğim. Ama kesin çıkmayacak da ben bir deneyeceğim. Çıkabilir yani. Her an çıkabilir ya. Bana efsane çıkma oranlarına falan bakarız. Bence çıkabilir. Ama gizemli oranı, oranı daha çok yüksek olabilir ve ilginç. Ne kadar sıkıyor lan bunlar. Oha! Enzo arkadaşlar öldü. Bakın arkadaşlar, hiç ayrılmayacağım. Olduğum yerde doğacağım. Sonra da devam edeceğim. Arkadaşlar yine öldüğümüz karakteri seçip de onunla oynayalım mı? Deneyeriz.
Hiç gitmiyorum ya. Burada direkt canımı azaltıp dolduracağım. Gaz çık. Arkadaşlar büyü yapacağım, bakın çıkacak. Oo. Bum. Allah senin belanı versin Bulut. Aa, a, a, a. Arkadaşlar ben videoyu devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Lan görüşmeyelim ya da. Şunu keselim. Sonra görüşürüz. Ana! Kesiliyorum. Kesildim arkadaşlar. Adam kesiyorlar. <laughs> Arkadaşlar hemen öbür, öbür maça geçelim. Evet arkadaşlar bir de öbürkü maça geçtik. Hemen devam ediyoruz. Şimdi şu yükleri alalım bir. Tövbe. Arkadaşlar arkadan, arka taraftan çok ses geliyor olabilir. Ana ya. Arkadaşlar bir dur, bekleyin. Videoyu burada kesiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bak arkadaşlar burada bir tane Rico var. Bu Rico beni çok sinir ediyor.
Oğlum sen ne yaptın öyle?
Arkadaşlar sizden özür dilerim, babam geldi. Kızdı bana. Neyse bir şey kızmadı aslında. Sen ne ayaksın lan? Arkadaşlar bakın. Yüzde yedim arkadaşlar. Acaba babamın sesi geldiyse sizden özür dilerim. İyi ya böyle iyi. Canımı azalt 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 doldur. Azalt azalt azalt. Öyle yavaş yavaş. Azalt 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 azalt. Azalmıyor la canım. Demek ki arkadaşlar sekiz yüklü. Bence bu kadar yeter. Uf. Ya ne kadar şanslı bu Colette ya. O dolmuş. Neredeyse doldu arkadaşlar. Pembe iyileş görevini burada yapacağım. Adını siz koyun. Adını siz. Bu ne? Bu ne ya?
Gittik. Oha, Mike sıkıyor. Arkadaşlar şu an çok iyi sıkıyoruz. Çok iyi sıktık. Arkadaşlar ama tabii ki de ne? Buradan jeton gelmeye olabilir.
Ne oldu bu iş şey ilaç işi?
Mike falan almadı inşallah. Edgar, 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 Edgar.
Göstermiyordu. Bugün yağmurlu hava.
Ben geldim. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl sıktım? Çok fazla sıktım. Allah'tan gıdım gıdım ya. Buna, buna girmeyeceğim ya. Üf, girdi. Girdi. O Jack. O Tick de alakalı. Sprout. Sprout çok alakasız.
Şimdi yağmurdan gücünü alıyor fındık.
Uuu. Üçü de almış ya. Siz ne ayaksınız abisi ya şimdi.
Yağmurdan gücünü alıyor fındık, güçleniyor.
Siz ne ayaksınız ya.
Gücü bittiği zaman, şey olduğu zaman Mayıs'ın ortalarına sonuna doğru.
Siz ne ayaksınız? Ben geliyorum oraya. Hmm, hmm, hmm. Oho.
Şeyden,
Arkadaşlar ya. Oh. Oh. Oh.
hala bir sene
Arkadaşlar gıdım kaldı. Bunu da yaparsak iyi olacak. Hemen tek hesaplaşmadan gelelim arkadaşlar. Video video bir şey daha diyeyim. Kanalıma abone olursanız, bildirim açarsanız beni çok video mutlu etmiş olursunuz ve böyle videoların daha daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Arkadaşlar yapabildiğim kadar iyi video yapabilmeye çalışıyorum.
Yani şimdi ilaçları kesti ondan.
Ah be arkadaşlar, takım olsaydım iyiydi ama olmadım, mal gibi dağıldım.
Nasıl diye bakıyor. Belki de veriyordu. Doktor demiş ben
Neyse. Dalalım hemen.
saçtan dedi yani.
Yani sen bir kesin burada.
Hmm, yine aynı yerde doğduk. Yine aynı yer.
Şeyi ben yıllardır bir sorun demiyorum.
Uuu, arkadaşlar yorumlara da şey yazar mısın?
Herhalde.
Bir daha hangi oyunu çekmemi istiyorsanız o videoyu yazın. Hangi ne videosu çekeceğimi bilmiyorum arkadaşlar yani. Dünyada bin tane oyun var telefonda.
İşine bak.
O yüzden siz de yorumlara yaz, kanalıma abone olup bildirim açarsanız ve yorumlara hangi oyunumu oynamamı istiyorsanız kanal YouTube'a yazın.
Beklediği kadar.
Arkadaşlar çok en çok beğeni alan yorumu seçeceğim.
Bugün için bekliyorlarmış onlar herhalde. Pazartesi, salı bilmiyorum yani. Durumuna göre kendi yani güzel çıkmayacaklar.
Ama bakalım bildiğim bir oyun mu? Gidin de şimdi bok oyunu falan demeyin. Tövbe estağfurullah da. Yani saçma öyle oyunlar demeyin. Öyle oyunlar var telefonda. Demeyin öyle şeyler arkadaşlar. Oynayan var mıdır bilmiyorum da. Demeyin.
Yenge burada. Burada
Oh. Oh. Oh canım gidiyor oh diyorum.
Alaaddin damatı ne?
Dolmuş mudur ya? Yarın canım da olsun.
Soğan kesiyorlarmış dedim ya, soğan biçiyorlarmış.
Hı. Hı. Vallahi iyi doluyor.
Öyle de burada yapsa ne yapacak? Buraya bu yenge temiz hava için birazcık da burada daha çıkar belki burada gelinlerden şeylerden çekilir.
Bin bin gidiyor.
Buradan okul, şuradan okul var. Hala
Oha tek attı. Neyse tamamlandı arkadaşlar.
Nasıl
Biz ne yapmaya çalışıyorduk? Görevi tamamlamaya çalışıyorduk. O doldu.
Olmazsa yukarı tarafa yaparsınız.
He tamam. Arkadaşlar şimdi totem yapıyoruz. Gidiyoruz. Burada kutu var ya. Gidiyoruz otuza Belle'ye tıklıyoruz.
Ha, ne yapalım niyeti?
bir iki üç.
Yukarıdan başlarız. Yukarı tarafı aşağı, o tarafa da yettiği kadar
Sonra gidiyoruz. bir
yani bizim taraf zaten bizim o tarafa at.
iki üç. Sonra gidiyoruz savaşçılara.
Yemeğini ondan sonra şeker mi yersin, bir suyu mu yersin? Ben
Albayraf bir, Amber iki, Leon üç, Byron dört, Belle elli, Lou altı. Hemen sonra gidiyoruz. Buradan şeklimizi ilk önce mister P çıkıyoruz sonra. Sonra bir daha çıkıyoruz. Sonra bir daha giriyoruz. Sonra Nani, sonra bu, sonra bir daha çıkıp bir daha giriyoruz. Sonra da Cin. Sonra bir daha çıkıyoruz, bir daha giriyoruz ve Crow yapıp çıkıyoruz, bir daha giriyoruz.
Bana bağlı.
Sonra bunu yapıyoruz. Sonra ad rengimizi yeşil, ay beyaz, turuncu, mor, kırmızı, böyle ten rengi yeşil, sonra mavi yapıyoruz. Sonra gidip bir beyaz yapıp kutuyu açmıyoruz tabii ki de. Gidiyoruz buraya. Kaynaklar. Muma, mumaymış. İlk önce gelsin. Landi.
Oyun gemi. Oyun gemisi. Vardı böyle bir şey. Neyse. M M A. Sonra buraya
Ben de benim konuları kandil demiyorlar güzel.
Landi ve Leon.
Bir tane vermişler. Birini doğum gününde Yasin'e vermişler. İstememişler de ben vermişler.
Ve Landi ve Leon yazıyor. Sonra Leon Belle yazıyoruz. Sonra bir daha geliyoruz arkadaşlar buraya. Leon ve S Spike yazıyoruz. Sonra bir daha geliyoruz. Bunların hepsini siliyoruz. Landi yazıyoruz. Bakın arkadaşlar olmayacak ama yine deneyelim. Üç kere zıplayacak. Bir,
Nasıl yok? Kaç mı?
iki,
Büyük alışveriş yaptım.
üç ve dokun yazısı geldi.
yedi, on dört, yirmi sekiz ediyor değil mi bu ayda?
Ah be, çıksa arkadaşlar ne gülerdim ya. İyi olur. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirim açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Onları yıkaya.